Kaçak geldi Sevim, koş. Annen etleri ne olacak? Neredesin sen iki gündür?
Neredeysem oradayım Allah Allah. Hesap mı vereceğim herkese?
Ukalalık etme, inersem aşağı.
İyi akşamlar efendim, buyurun.
İyi akşamlar.
Hayrola kızım? Görünmüyorsun birkaç gündür. Fazla mesaiye mi kaldın yoksa?
Mesai efendim, mesai. Ne yapsın efendim, çok çalışıyorlar.
Arkadaşlarla birlikteydik. Ayrıca kimseyi de ilgilendirmez ne yaptım.
Aman evladım, yanlış anladın. Soruyorsak endişelendiğimiz için. Zaman kötü malum. Gençsin, kandırırlar maazallah. Kötü yollara sürüklerler. Televizyonda neler görüyoruz her gün.
Ne deseniz boş efendim. Çalımından yanına varılmıyor. Baksanıza.
Yazık yazık. İyi değil bu kızın sonu.
Yazık vallahi. E, nasıl oldu Suna Hanım teyzemiz?
Daha iyi çok şükür. Kefeni yırttı.
Oh çok şükür. Kendi anam hastalansa bu kadar üzülmezdim vallahi. Ver öpeyim şu elini, affet. Yaptık bir hata. Büyük adamsın.
Hadi hadi, bırak yağcılığı.
Namussuzum, yağcılık değil. Yönetici sen olsaydın bunlar gelmezdi başımıza.
Ha. Anladınız mı nihayet kıymetimi?
Anlamaz mıyız? Mumla arıyoruz seni, mumla.
Babacım yağcı yağcı.
Lafa karışma, çarparım ha.
Geçmiş olsun, iyi akşamlar. Teşekkür ederim.
İyi akşamlar, buyurun.
Aa, işler iyi maşallah. Kaç lira verdi?
Sana ne, Allah Allah.
Aa, nasıl konuşuyorsun öyle Gül? Çok ayıp. Sor da ne var bunda?
Aman aman hadi. Sormadım bir şey. Terbiyesiz.
Aa, sensin terbiyesiz. Ne o, aranız düzelmiş bakıyorum.
Tam düzelmişti. Öptük elini. Sen de ne söyledin Gül?
Babacım yağcı yağcı.
Bana bak, sen çok oldun ama ha. Türkan Hanım da elini öpeceğim. Yok değil mi başka hastası?
Yok ama bakalım Türkan abla ne diyecek, gel hadi.
Hı.
Ne oldu Cafer, niye geldin?
Sizden özür dileyecekmiş Türkan abla.
Öyle mi? Özür dilemek kolay, olan oldu. Hasta bakıyoruz burada Cafer. Böyle sorumsuzluk olur mu?
Ne deseniz haklısınız. Sokmayacaktım o sahtekarı apartmana.
Bu işin şakası yok Cafer. Ya elimizde kalsaydı hasta, gitti geldi adamcağız korkudan.
Yaptık bir eşeklik Türkan Hanım. Bir daha olmaz. Öpüm elinizi.
Estağfurullah, daha neler. Düzce valisi gibi. Bundan sonra daha dikkatli ol. Bak vallahi değişiriz külahları.
Bir daha katiyen olmayacak. Söz.
Ellerime kapandı eşek.
Utanmaz. Anladı kıymetinizi nihayet.
Sadece o değil efendim. Bütün apartman anladı kıymetimi.
Tabii efendim. Nereden bulacaklar sizin gibi yöneticiyi? Muvaffak Bey, tırnağınız olamaz sizin.
Bekleyin efendim. Daha da sürtecek burunları. Ezici çoğunlukla başa geçeceğim zamanı gelince. Nah şuraya yazıyorum.
Aa, nerelerdeymiş Sedat Bey'in kızı?
Bilmem ki efendim. Biraz ağzını yokladım ama pek havalı. Orada burada geziyordu herhalde sevgilileriyle.
Kaçmış mı evladım, kime kaçmış?
Aa, buna da laf anlatılmaz ki şimdi. Kaçmamış efendim. Kurtlarını dökmüş geldi az önce.
Tüh, bak şırfıntıya. Nerede o? Duydun mu Rüknettin başımıza geleni? Kızın evden kaçıp orada burada geziyormuş.
Tövbe yarabbi.
Aa. Gezen ben değilim anneciğim. Sedat Bey'in kızı. Neler söylüyorsunuz öyle, aşk olsun.
Sus, bir de konuşuyor utanmadan.
Aa, aa, ay, tutun, bakar mısınız?
Kız sen nerelerde sürtüyorsun ha? Kıracağım bacaklarını zilli.
Ay, ay, anne!
Aa, ne vuruyorsunuz efendim? O kız bu kız değil. Sedat Bey'in kızı Sedat. Sapıttınız mı iyice? Aa!